Of canım çok sıkıldı ne? Da yapsam ki? Bir Roblox grubuna gireyim bari.
Arkadaşlar gruba bir kız istek atmış, alayım mı sizce?
Ay ya gerçekten mi, al hemen, grupta yalnız kalmıştım.
Aa niye öyle diyorsun sevgilim, ben nokta neyim burada?
Ben ondan mı bahsediyorum Ateş?
System Berkisi Ben Defni Kisini Ruba Ekledi.
Selam.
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 Selam balım.
Çok klasik olacak ama face reveal nokta yapalım mı?
Tamam o zaman ilk ben başlıyorum. Ben Selin, on sekiz yaşındayım, bu ben.
Oha! Evlenelim, çok güzelsin.
Sağ ol balım, o senin güzelliğin.
Yenge yandı buralar.
E kimin sevgilisi?
Aa, siz sevgili miydiniz?
Aa evet balım, sana söylemeyi unuttuk. Kusura bakma.
Yok canım, önemli değil.
Artık sohbetiniz bittiyse devam mı etsek diyorum.
Tamam ya, abartma sen de.
Neyse o zaman ben devam ediyorum ben. Defne, on yedi yaşındayım. Bu ben.
Oha!
E efendim.
Yani ben e, şey diyecektim.
Oh ship ship ship.
Selin.
Selin.
Of tamam ya.
Neyse ben devam ediyorum ben. Ateş, on sekiz yaşındayım, bu ben.
Ay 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 adın gibi ateşlisin aşkım.
Sağ ol bebeğim.
Üf ya, neden ben en sona kaldım? Neyse ben Berk, on sekiz yaşındayım, bu ben.
Fena değilsin. İçinden. Oha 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 oha.
Tabii kesin öyleyimdir.
Aa arkadaşlar. Bir saniye benim. To annem çağırıyor da hemen geliyorum.
Arkadaşlar benim de annem çağırıyor, bir baksam iyi olur.
Ay o değil de ben bunları çok pis şipledim.
Geliyorum anne. Efendim anne.
Kızım sana babanla bir sürprizimiz var. Yarın sabah tatile gidiyoruz.
Ne anne, gerçekten mi?
Evet kızım, normalde babanla beraber söyleyecektik ama baban işte olduğu için ve sana akşam söylersek valiz hazırlamana daha az süre kalacağı için ben sana haber verdim.
Ya inanmıyorum, o zaman ben hemen valizimi hazırlamaya gidiyorum.
Aa tatile Aysun ve oğlunun da geleceğini söylemeyi unuttum, neyse artık o da gidince görür.
Hemen valizimi hazırlayıp gruptakilere haber vereyim. İşte oldu. Hemen gruptakilere haber vermeliyim.
Of nerede kaldı bunlar?
Arkadaşlar, ben geldim ve size bir haberim var.
Sonunda üç yıldır sizi bekliyoruz, neredesiniz?
Aa, Berk de mi daha gelmedi? Neyse siz gelince ona da söylersiniz. Biz yarın sabah tatile gidiyoruz. Neyse benim şimdi gitmem lazım, görüşürüz.
Selam arkadaşlar, ben geldim size bir haber verip. Hemen gitmem lazım, biz yarın tatile gidiyoruz. O yüzden birkaç gün konuşamayacağız, neyse ben kaçtım.
Aa ikisi de aynı anda mı tatile gidiyor?
Ne oluyor lan?
He alanmış. Ay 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 tatile gideceğiz hemen. Hazırlanayım zaten. Sonra da çıkarız. Oldu. Hemen aşağı insem iyi olacak. Yoksa annem tatile bile geç kalıyorsun diyecek.
Oğlum hadi uyan artık, tatile gideceğiz ya.
Of tamam anne, hazırlanıp geliyorum. Gideyim artık.
Oha burası çok güzel. Berk.
Aa demek komşumuz Sevim ablanın kızı sendin bücür.
Ne bücürü neler oluyor? Anneme, Doka sormam laz. Anne, nereye gitti şimdi ya?
Anlaşılan annen sana doktor anlatmamış. Açıklayayım, biz sizin binanıza yeni taşındık ve komşuyuz, aynı katta oturuyoruz. Dün senin annenle benim annem konuşup doktora beraber gitmeye karar vermişler. Annenin sana doktor söylemesi gerekiyordu ama anlaşılan unutmuş.
Ne yani bütün bu olanlar yetmezmiş? Gibi bir de şimdi komşu mu olduk?
Beğenemedin mi bücür?
Ayrıca bu bücür şey de nereden çıktı şimdi?
Bırak şimdi onu, annen çağırıyor, sen annenin. Yanına git, ben de birazdan geliyorum.
Of tamam ya.
Tam Ateş'in dediği gibi yapıyorum umarım, Dok Bey. İşe yarar Ateş'in söyledikleri. O be çok yorulmuşum, biraz dinlensem iyi olur, yarın tatile gidiyoruz sonuçta. Telefona bir bildirim geldi, Ateşçi gruba çağırıyor, ne oldu acaba? Ne oldu bro, bir sıkıntı mı var? Akşam akşam gruba girmezsin. Genelde.
Yo bro, bir sıkıntı yok ama sana. Dot, bir şey sormam lazım, sen şu Defne denen kızdan hoşlanıyorsun değil mi?
Ne hoşlanmak mı ne ala...
Berk. Evet hoşlanıyorum. İşte sonunda beklediğim an.
Ne beklediğin an.
Sana taktik vereceğim. Bu sayede kıza açılman daha kolay olacak.
İyi de ben daha kıza açılacağımı bile söyleme.
Şş, bak şimdi beni dinle. İlk önce kıza böyle lakap tak, bücür minnoş falan diye, kızın zamanla hoşuna gider, daha sonrasında yavaş yavaş kıza yakınlaş.
Tamam bro sağ ol ama tatile gidiyoruz yarın doktor, neyse artık geri dönünce uygularım doktor verdiğin taktikleri. Benim artık yatmam lazım, sonra görüşürüz.
Görüşürüz bro.
Ateş'in dediklerini unutmasam iyi olur, tatilden dönünce tüm taktikleri uygularım, neyse yatayım artık, geç oldu. Neyse ben de gideyim artık.
Ya of anne olmaz ya ben onunla. Aynı yatakta falan yatmam.
Neler oluyor, bir sorun mu var?
Ya bak şimdi, otelde sadece iki oda kalmış. Birinde iki ayrı tek kişilik yatak var. Diğerinde bir tane çift kişilik yatak var. Annem tutturdu. Tek kişilik yataklarda Aysun'la biz yatacağız. Siz çift kişilik yatakta kalın diye.
Aa ama annenin sözüne karşı mı geleceksin? Sevim ablacım merak etme, biz aynı yatakta kalırız.
Ne? Ama
Hadi Defne biz kendi odamıza gidelim.
ama
Aysuncum, o değil de çocukları bu şekilde tanıştırmak işe yarayacak mı?
Merak etme Sevimcim, o iş bende.
Neyse biz de kendi odamıza geçelim madem.
Yani gerçekten nasıl kabul t- ettin? Hala anlamış değilim sen de. Dünden meraklısın herhalde.
Defne, sadece iki dakikadır yürüyoruz ve iki dakikada başımın etini yemeyi başardın, tebrik ederim.
Ne var? Of, uğraşamam. Senle. Neyse ben hemen havuza gideyim madem. Gece beraber göz yatacağız. Bari sabah seni görmeyeyim.
Aa, ben de havuza gidecektim, tesadüfe bak.
Tamam o zaman ben denize çok gidiyorum, sakın gelme.
Deniz tapulu malı sanki.
Bir şey mi dedin?
Tamam gelmem dedim.
İyi, o zaman ben hazırlanmaya gidiyorum.
Ben de gideyim bari.
O be sonunda hazırlandım.
Ben havuza...
N'oldu, neden dinozor görmüş gibi kaldın?
Şey hiç. Çok güzel olmuşsun bu arada.
Sadece bikini giydim. Ama sağ ol. Neyse ben gidiyorum artık.
Tamam ben de gidecektim zaten.
Burası çok güzelmiş. Valla ben dayanamayacağım. Dakika direkt atlıyorum suya. Bayağı bir derine açıldım kıyıya. Doğru gitsem iyi olur. Ah bacağım. Bacağıma da kramp girdi, yüzemiyorum. İmdat, yardım edin. Of batıyorum. Öhö öhö. Daha fazla dayanamayacağım galiba.
Bu sesler de ne yoksa bu... Defne! Of be kızım, deli misin sen ya? O kadar derine gidilir mi? Of baygın ve sanırım geriye dokta tek bir çözüm kalıyor. Suni teneffüs. Hadi bismillah başlıyoruz.
Hı hı hı, ne oluyor lan?
E şey sen...
Neyse tamam, istediğinde için yapmadın sonuçta. Of, iyice saçmalamaya başladım. Konuyu değiştirsem iyi, ba olur. Şey ben çok acıktım da, otelde yemek yemeye mi gitsek?
Tamam olur ama sen iyisin değil mi?
Evet evet iyiyim ben.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Otelin restoranı çok güzelmiş.
Evet bence de.
Oh çok şükür buradalarmış.
En.
Eğer anneme bir şey anlatırsan.
Kızım sabahtan beri sizi arıyoruz, neredeydiniz?
E, anne havuza denize falan gittik, sonra da buraya geldik. İşte.
İyi o zaman, neyse siz güzel güzel yemeğinizi yiyin, biz zaten yedik.
Of, aynı yatakta yatacaktık. Değil mi ya? Unutmuşum ben onu.
Neyse geç oldu, yatalım artık.
Ben seninle aynı yatakta yatmayacağım. Yerde yatacağım, sakın rahatsız etme.
Ya öyle şey mi olur ben...
Nokta.
Çok inatçısın be kızım.
Neyse ben yatıyorum şuradan. Bir battaniye alayım da. He oldu.
Of be bücür, tatil tatil üşüteceksin.
Ne oluyor lan?
Oha, çok güzel uyuyor. Oğlum Berk, sen iyice saçmalamaya başladın, kendine gel.
Ha? Ne oluyor lan? Biz neden torka sarılıyoruz ayrıca? Ben dün gece yatakta nokke bile yatmadım. Yerde yattım.
Sen gece üşüme diye seni yatağa çıkardım, bir sorun mu var Bücür?
Az önce haklıymışsın. Bu aralar hakikaten çok saçmalıyorsun. Kendine gelmen lazım.
Bir dakika, az önce mi yoksa olamaz ya, umarım her şeyi duymamıştır. Defne, beni bekle.
Of canım çok sıkılıyor neyse ki. Yarın dönüyorlar.
Ama ben kıskanıyorum artık vallahi. Sürekli onlardan bahsediyorsun birazcık. Da beraber takılsak be sevgilim.
Ay aşkım doğru söylüyorsun ya. Sürekli onlardan bahsediyorum, seni unuttum. Özür dilerim.
Tamam tamam, o önemli değil de ben doktor bir mekan bulmuşum var ya, of mükemmel. Yani anlatamam, bizimkiler gelince hep beraber. Oraya mı gitsek?
Ay kafe falan mı yoksa? Mekan dediğim bu muydu?
Ne oldu, neden bu kadar? Şaşırdın aşkım.
Şaka falan mı yapıyorsun Ateş buraya? Nasıl gideceğiz, içinden in mi çıkacak cin mi belli değil. Tabii ki gelmeyeceğim. Aa, aa o ses neydi yani?
Of ya, tatiline ara bitti daha. Yeni gelmiştik.
Ne oldu Bücür, ilk gün ben oldum. Tak için tatil bitsin diye dua ediyordun.
Evet, hala dua ediyorum. Ama seninle olan tatilimin bitmesi için. Tek başıma olan tatilim değil.
İyi bakalım, öyle olsun neyse. Artık gidelim, annelerimiz bizi bekliyor.
Tamam. O be, yolanma uzun geldi. Ay ay ya, hemen bizim gruba. Gireyim, Selin'imi çok özledim.
Kısa sürdü.
Selam, ben geldim.
Hoş geldin aşkım demek. Berk'le aynı otele gittiniz, nasıl geçti?
Oha Berk, eve gireli. Daha iki dakika olmadı. Ne ara söyledin?
Hızlıyımdır Bücür.
Bücür mü yoksa siz?
Evet.
Ne tabii ki hayır. Evet mi dedin sen?
Ne a he şey yanlışlıkla dedim tabii ki hayır.
Berk Allah belanı versin, bir şeyi de becer.
Ben bu işi çözerim ama neyse. Biz size bir şey diyecektik siz tatildeyken. Ateş bir yer buldu.
Of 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 var ya, mükemmel dot mükemmel, bugün acil gitmemiz lazım.
Ormanın içinde terk edilmiş, ne olduğu belli olmaya içinde in de olabilir.
Aa, kafe filan mı?
Çin de denilebilecek kadar ıssız bir yerde bir kulübe mi buldun Brom?
Aynen öyle bro.
Ne? Şaka falan mı yani yapıyorsunuz?
İlk duyduğumda ben de aynı tepkiyi vermiştim ama gerçek Ateş tutturdu oraya gidelim diye, ben saldım. Artık bir türlü ikna edemiyorum.
Tabii ki de gelmeyeceğim. Aa, a beni bekleyin.
Of ya, tamam ben de geleceğim.
Yes.
Sonunda
Peki ne zaman gidiyoruz?
birkaç saat sonra.
Ne? Of tamam ya. Oha, buraya girmeyeceğiz, değil mi?
Maalesef buraya gireceğiz.
Arkadaşlar, iyi ki o gün sizin grubunuza katılmışım. Yoksa bugün Doktat bu kadar eğlenmiş olmazdım. Hepinizi çok sevdim ve seviyorum.
Bu neydi şimdi?
Ölmeden önceki veda konuşmam.
Ya uf, söyleme şöyle şeyler.
Neyse uzatmayın içeri. Girelim artık.
Of bu ne ya, çok karanlık.
Aha!
Aa! O ses neydi? Geri dönelim. Lütfen.
Ne oldu, korktun mu Bücür?
Sence?
Ateş, ben senin bulacağın yere.
Hop hop sakin neyse hadi nokta devam edelim. Şu taraftan.
Benim tırnağım mı kırılmış ya? Aha, aa, o ses neydi? Anneye.
Selin neredeydin, ödümüz koptu.
Bırakın şimdi onu, çok korkunç bir ses duydum, çok kötüydü buradan. Hemen çıkmamız lazım.
İnanmak istemiyorum ama. Girişte duyduğumuz sesten sonra.
Şş, tamam sakin ol, çıkacağız şimdi buradan.
Sanırım yol şu tarafta. Hadi devam edelim.
Bir dakika. Yerde bir not var. Benden kaçabileceğini mi düşündün? Seni şu anda bile görebiliyorum. Ne kadar denersen dene, benden kurtulamazsın. Her an her dakika ne yaptığını izliyor ve biliyorum. Örnek vermemi ister misin? Mesela Berk'le tatile gittiğini biliyorum. Ya da Roblox'ta bir grubunuzun olduğunu, Selin isimli bir arkadaşının olduğunu ve onu çok sevdiğini de. Bunlar yeterli değil mi? Eğer yeterli değilse çok yakında başka örnekler de bulacaksın. Ama bu sefer yalnız olmayacaksın. Bu arada arkandayım. B bu da ne şimdi? A A beni bekleyin. B
Ödümüz koptu be kızım. Neredeydin ya?
B ben bir not buldum.
Not mu? Göstersene.
Aslında yanıma alacaktım. Ama tam o sırada bir ses duydum. Sonra da alamadan buraya geldim.
Peki notu okuyabildim mi?
Keşke okuyamasaydım.
Ateş, bir şey soracağım ama yanlış anlama. Buraya gelmek isteyen sendin ve Defne ile Berk'in aynı otele gittiğini sadece biz ve onların anneleri biliyor. Yani diyorum ki sen bize şaka yapıyor olabilir misin?
Keşke şaka olsaydı.
Arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Ateş eğer az önceki gibi düşünceli konuşuyorsa gerçekten doğru söylüyordur. Yani Defne'nin başı dertte gibi gözüküyor.
Gel şu nota bir de beraber bakalım.
A ama daha az önce şurada olduğuna yemin edebilirim. Bir dakika. Notta şu anda seni görüyorum yazıyordu. Notu burada okumuştum. Yani not gittiyse.
Neler oluyor?
Işıklara ne oluyor böyle?
Defne, bir dakika yoksa... Yo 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 hayır, böyle bir şey mümkün mü? Defne'yi kaçırdı mı?
Of, nerede kaldılar, onlar için endişelenmeye başladım.
Ben de. Berk, Defne nerede?
Be Berk bir şey desene. Yoksa Defne'ye...
Lan Berk, ağlıyor mu sen? Dur tamam, sen bir sakin ol ve olanları anlat bize.
İyi yani Defne kaçırılmışın olabilir mi?
Maalesef öyle gözüküyor. Bro tamam ya, üzülme. Bu kadar Defne'yi bulacağız ayrıca. Sen ne zamandır birisi için bu kadar endişeleniyorsun?
Ondan hoşlanmaya dört başladığımdan beri.
Ne? Ateş, sen neden şaşırmadın yoksa sen biliyor muydun?
Evet biliyordum ama bilmesem bile böyle bir durumda şaşırabileceğimi sanmıyorum.
Aklıma bir fikir geldi, bakın şimdi.
Tamam o zaman ne duruyoruz?
Ben arıyorum.
Açtı.
Alo, arkadaşını mı aramıştın? Ha ha ha.
Sen kimsin? Ve arkadaşımız nerede?
Arkadaşınız nerede olduğunu gayet Goti'yi biliyorsunuz, benim elimde. Sade de geleyim. Eğer arkadaşınızı kurtarmak nokta istiyorsanız bana sadece yüz milyon not euro vermeniz gerekli. Ayrıca siz beni görmeyeceksiniz. Adamlarımdan biri ot alacak. Sonra arkadaşınızı bırakacağım. Kabul ediyor musunuz?
Tamam kabul. Ancak bize konumu göndermen gerek. Eğer farklı konum gönderirsen seni Dokka polise şikayet ederiz.
Ah, düşündüğümden daha zengin çıktınız. Konumu attım. Adamlarım Dokka sizi girişte bekliyor.
Tamam.
Ha, neredeyim ben? En son Berk'in yanındaydım. Berk Berk.
Ah, demek uyandın da küçük hanım.
Sen de kimsin? E yoksa sen?
Evet, ben oyum. Arkadaşların az sonra Mokka seni kurtarmaya gelecek, yani kurtaracaklarını zannediyorlar. Ancak hem seni kurtaramayacak, hem de yüz milyon eurolarından olacaklar.
Onlar böyle bir şey yapmaz. İyi düşünürler. Kesin bir planları vardır.
Ne? Neler oluyor?
Bunlar, tabii ya. Tahmin etmiştim. Selinlerin bir plan yapacağını.
Çabuk bizimle karakola geliyorsun.
Siz?
Senden hoşlanıyorum.
Oha.
Oha.
En nasıl yani?
Benimle çıkar mısın?
Evet, tabii ki de.
Oha Defne, sen de dünden meraklıymışsın herhalde.
Onu grupta ilk gördüğümden beri ona aşığım.
Onu grupta ilk gördüğümden beri ona aşığım.
Şey buradan gitsek mi artık?
Sen nasıl istersen güzelim.
Ne? Güzelim mi? Ay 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 ay.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Ay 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 hala. İnanamıyorum. Berk'le sevgili olduk resmen. Aa, mesaj geldi. Ne, Berk'ten mi?
Ay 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 ya, inanamıyorum. Berk'le date'e mi çıkacağız? Yani acil Selin'e haber vermem lazım. Alo Selin, acil bizim nok eve gelmen lazım.
Ne oldu aşkım, bir o sıkıntı mı var?
Berk'le date'e çıkacağız.
Ne, hemen geliyorum. Kanka.
Oha Selin, insan bir not kapıyı çalar.
İnanmıyorum D T M'e. Çıkacaksınız siz şimdi.
Ay ay ya, evet giyinmeme. Yardımcı olur musun?
Tabii ki aşkım, o iş bende. Ay aşkım, çok güzel oldun. Berk seni görünce tekrar aşık olacak.
Ya sağ ol aşkım çok. Teşekkür ederim. Yardım ettiğin için. Neyse, doktor ben artık gideyim. Yoksa geç kalacağım.
Tamam aşkım, dönünce bana her şeyi anlat.
Tamamdır balım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kusura bakma Berk, geciktim.
Hayır, gecikmedim ben. Dot erken geldim aşkım.
Aşkım mı, bayılacağım. Şimdi biri beni tutsun.
Ben tutarım aşkım.
Ne? Ah, ben onu dışımdan da mı söyledim ya?
Neyse bırak şimdi onu, sana nokta en sevdiğin çiçekleri aldım.
Oha, sen benim bunları daha sevdiğimi nereden biliyorsun ki?
Tanıdık bir iş dot yardımcısı sayesinde.
Yoksa Selin mi?
Aynen öyle. Sonra da işte ben polisi aradım nokta polisler de bizimle beraber geldi. Attığı konuma o şekilde nokta oldu yani, adam şu an hapiste diye biliyorum.
Aşkım.
Oha aşkım mı? Bu kadar çabuk alışacağını tahmin etmemiştim. Efendim aşkım.
Seni çok seviyorum. Beyberk.
Ben de seni aşkım.